Var mı acaba ya? Orta sahaya gerek var mı? Şimdi ben Bideşuvar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Oxford United kariyerimize kaldığımız yerden artık kaçıncı bölüm? 23 mü oldu? 23, 23, 24 mü oldu? Öyle bir şey oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlayacağınız üzere geçen bölüm saçma sapan bir transfer politikası belirlemiştik. O yüzden şimdi onları temizlemeye çalışacağız. O kadar para harcadık. Şimdi bir de temizlemekle uğraş. Devam edelim. İleri diyelim. Artık Angulo ile yollarımız ayrılıyor. Angulo gitti. Ya adam gitmek istiyordu, gitti. Tutamadık. Jesus Angulo Fenerbahçe'de 11 milyon euro, güzel bir para. Eğer bu adam 16'ya geldiyse var ya. Ah bir olsan var ya. Bir 16 olsan yakacaksın ortalığı da. Olamıyorsun bir türlü. İleri diyelim ve Landrio Boca Juniors'tan kiralama teklifi geldi. Yetki ver. Bir yıl baba, bir yıl kirala git ya. Bir yıl git. Bir yıl, bir yıl ya. Bir yıl. Bir şey olmaz ya.
Ne?
Lig başlıyor mu? Oo, Luton Town maçıyla başlıyor. Luton Town gittiği gibi düşmüş. Kadroları güçlü ama yapacak bir şey yok. Clark. Pası Woodrow'a. Woodrow. Woodrow'un pası Nakamba. Nakamba. Behrens. Costa girdi araya, bravo. Anwar. Kyle Edwards. Edwards. Ondan vazgeçmedik. Branco. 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 Hadi oğlum Branco ya. Ya valla Branco performansın kötü olursa giderim forvet alırım, umurumda da olmaz. Bak Ben Sekir'in sözleşmesi bitiyormuş zaten. Onu alırım valla, umurumda olmaz. Roberto vurdu kafayı. Arriola. Arriola pası McQueen'e. McQueen vurur musun oradan? Eline çarptı. Eline çarptı. Bakasetas. Bakasetas indirdi. Potts uzaklaştırıyor. Costa al onu, alamadık. Woodrow. Nakamba. Nakamba'nın pası Woodrow'a. Woodrow'un pası Giles'a. Giles. Giles'tan Woodrow'a, kapatabilir miyiz önünü? Mbamba. Mbamba. Hadi be. Woodrow. Pas. Eyvah Nakamba. Nakamba pasını çıkardı Clark'a. Clark. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Bravo savunma. Gallardo yapma Gallardo. Hayır sen yapma. Sen en tecrübelilerisin. Gallardo korner. Hayır ne penaltısı ya. Ne penaltısı hoca, yapma gözünü seveyim ya. Başladık gene penaltıyla ya. Olmaz ama ya. Penaltı. Yani el yok. El yok. Şaka gibi. El yok. Behrens geldi. Hadi oğlum Mert. Hadi oğlum Mert. Terse yatırdı. Abi ya saçma sapan bir el. Ya el yok ki. El yok yok. Olmayan şeye penaltı çaldılar ve golü yedik. Championship'teki ilk maçımızda Luton Town deplasmanında 1-0 geriye düştük maalesef. Gol ekranlarda.
Ya çok penaltı golü yedik ya. Geçen sezondan bu yana çok penaltı golü yedik. Tamam, ilk maçın ilk golünde daha lig yeni başladı ya. Arriola, Arriola. Bakasetas'a top gelmedi ya. Arriola. Taç. Roberto. Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas gitti. Bakasetas, Nakamba, Clark. Pas. Giles. Giles'ın pası. Clark. Eyvah, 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 eyvah. Giles. Giles, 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 Giles. Bravo Nakamba. Nakamba diyorum. Mbamba. Nakamba ile Mbamba karıştı. Bakasetas şimdi. Bakasetas'ın pası Arriola'ya. Arriola giriyor. Yürü oğlum Arriola. Arriola. Arriola baktı ceza sahasına. Döndü. Branco vur, vur lan, vur lan. Savunma uzaklaştırdı. Mbamba. McQueen. Bakasetas. Bakasetas'ın pası Anwar'a. Anwar. Anwar geçmedi. Abi bu Branco, Anwar ne oldu bunlara ya? Ne bileyim, değişik oynuyorlar ya. McQueen vazgeçtim. Vazgeçtim. Ah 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 ya. Şimdi Woodrow.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Woodrow. Pası Mpanzu. Mbamba. Ama karşıladı. McQueen. Pas. Ya ne eli ya. Ne eli ya. Ne eli ya. Woodrow kullandı. Potts. Potts mu? Osho. Giles. Pası Nakamba. Giles. Nakamba. Nakamba bıraktı. Behrens. Behrens. Roberto'dan döndü. Uzaklaştıralım. Clark. Uzaklaştıralım artık. Dışarıya ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Kötü oldu ya. İlk yarı 1-0. Tamam, o kadar kötü değil ama gene kötü. İkinci yarıda maçı çevirmemiz lazım. Bakasetas. Edwards. Edwards. Rakibini yok etti Edwards. Edwards çok hızlı. Edwards bunu da geçersin sen Edwards. Edwards Osho bırakmadı. Nakamba. Potts. Pası Giles'a. Giles. Pası Clark. Nakamba. Woodrow. Oo, geliyorlar. Giles. Giles ceza sahası. Mert yumrukladı. Bravo Mert. Bravo Mert. Roberto. Arriola. Arriola. Yürü oğlum Arriola. Aslanım benim Arriola yürü. Sür topu Arriola. Arriola. Arriola gidiyor. Pası McQueen'e. McQueen. Pas. Bakasetas. Şut. Savunmadan döndü. Bir daha alın Bakasetas. Bakasetas döndü Gallardo'ya. Gallardo. McQueen. McQueen. McQueen girdi araya McQueen. Bravo, özür diliyorum McQueen senden. Mbamba. Pas. Arriola. Arriola. Pas Roberto. Roberto pasını attı. Branco'ya. Branco çevirdi. Bakasetas. Direkten dışarıda yapma Bakasetas. Ah oğlum Bakasetas. Ah. Sol ayak. Ah ya. Üst direkten dışarı gidiyor. Oy oy. Dakika 58. Tim Krul kale vuruşunu kullandı. Potts. Clark. Clark'ın pası Nakamba. Nakamba'dan Osho'ya. Osho. Clark.
Giles. Giles. Giles orta. Mbamba korner. Korner. Oyuncu değiştirelim. Oyuncu değiştirelim. Oyuncu değiştirelim. Branco baba sen niye bu kadar kötüsün ya? Harris gel baba ya. Harris gel. Çok çabuk yoruluyor bir de. Oyuncu değişikliği yaptık. Dakika 62. Forvet alacağız galiba ya. Forvet alacağız galiba. Top dışarıda Woodrow. Gallardo, Mbamba. Gallardo, Mbamba. Mbamba, McQueen. McQueen'in pası Anwar'a. Anwar'ın pası Edwards'a. Edwards. Edwards. Harris. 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 Championship'te de açtı hesabı. Harris. Diyor ki bu takımın forveti benim ben. Kimse değil, bu takımın forveti benim diyor. Mark Harris durumu 1-1 yaptı. İşte bu. Sol ayağıyla çok temiz vurdu. Kaleci mağlup ediyor. Tecrübeli eldiven Tim Krul'u mağlup ediyor. İşte bu kadar ya. Bravo çocuklar size. Bravo, bravo, bravo. Mark Harris durumu 1-1 yaptı. Sergio Roberto. Oyuncu da değiştirmedik. Oyuncu değiştirmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Anwar. Pas Harris'e. Harris çıkardı. Bakasetas kaleci. Yapma. Yapma. Savunma uzaklaştırdı. Oyuncu lan dayanıklılık olarak gitmişiz. En kötülerini mi almışız anlamadım ya. Giles. Giles eyvah. Giles eyvah. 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 Eyvah eyvah. Orta geldi. Kafa vuruşu Mert'te kaldı. Mert'te kaldı. Güzel. Mark Harris koşuyor. Mark Harris. Mark Harris gidiyor. Mark Harris hızlı. Mark Harris ceza sahası. Harris çekti. Pas. Anwar döndü Bakasetas. Ya Bakasetas. Savunma. Oyuncular da değişmedi. Artı 2. Oğlum hadi lan. Çok süre gitti. Çok. Oyuncular değişmeyecek herhalde aynen. Aha, aha, aha. Hadi be. Maç bitti. Oyuncular değişmedi. Maç sona erdi. Sezonun ilk maçında Luton deplasmanından bir puanla ayrılıyoruz. Championship'e beraberlikle başlıyoruz. Kötü bir sonuç değil. Kötü bir sonuç değil. Takımı tebrik ediyorum. Maç sonu röportajına gelelim. Bakalım hocamıza neler soracaklar. Çok merak ediyorum. Hocamıza neler soracaklar.
Just a couple of questions for you.
Devre arasında bu maçtan bir puan çıkarabileceğinizi düşündünüz mü? En azından bir puan bekliyordum, evet. Oyunundan endişe değilim o kadar. Bir puan bekliyorum. Bugün sıkı bir mücadele yaşandı. Performansınızla ilgili genel yorumunuz nedir? İki güçlü savunma karşılaştı. Aynen öyle. Vallahi güçlü. Luton çok güçlü. Size ekibi. Ya gene başladılar. Rezil rezil sorulara.
That's it.
Bu rezil soruları ben geçiyorum. Bu rezil sorulara karnım tok benim. Mert aldık zaten. Hata yaptık. Onu kabul ediyorum. Thomas Kubek. Thomas Kubek 31 yaşında. Ben bu adamı tanıyorum ya bir yerden. Bu adam bana bir yerden tanıdık geliyor. 34 yaş olmaz. Artık bitiyor kaleciler. Aha, Erton Leite. Antalya'nın kalecisiydi. Ona da gerek yok. Leteller var. Jonathan Lima var. Of, yok ya. Kaleci yok. Kaleci yok. Tamam, kaleci yok. O yüzden James Trafford'u beklemek zorundayız.
İleri diyelim. Long için teklif geldi Karagümrük'ten 720 bin euro. 680 bin kadar. Tamam, zaten fazlasını bile vermişler. Kabul edelim. Ama Kevin Schade başka bir olay ya. Kevin Schade'yi alabilir miyiz ya? Ama şimdi Kevin Schade'yi alırsak kanatta bazılarını direkt göndermemiz lazım. Kevin Schade bu takıma çok fayda sağlar. Hızımızı da var. Tamam, dayanıklılığı düşük ama geliştiririz biz bu adamın dayanıklılığını. Ben bu adamı alacağım ya. 11.700'e kadar çıkıyorlar. Biz bunu 10 milyon civarına bitiririz herhalde ya. 10 milyona ben bu adamı alacağım ya. 10 milyon, 10 milyon ver ya. 10 milyona ver, uğraştırma beni ya. 11 milyon %20 pay. Sonraki satıştan payı kaldır. 10,5 milyon euro ya. 10,5 milyon kabul et ya. 1200'e çıktı. 12.1'e çıktı ya. 11.300'e çık hadi, 11.300. Kabul etti. 11.300. Fazla ama yapacak bir şey yok. Kevin Schade. Kevin Schade çok hızlı bir oyuncu. Çok merak ediyorum nasıl performans sergileyecek. Önemli, kabul. 5 yıl lan. 5 yıl gel. Gel Schade gel. 5 yıllık sözleşme. Uygun, kabul, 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 kabul ve maaşını kendi istedi. Gol primini geç. Maaş 26.527'ye çıktı ve kabul ediyoruz. Kevin Schade bundan sonra artık Oxford United oyuncusu. 11.300'e artık kariyerimizin en pahalı transferini yapmış olduk Kevin Schade ile. Aslında pahalıya da aldık aslında. Pahalı da değil aslında ama Kevin Schade iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Kevin Schade'yi aldık. Şimdi Romeo Lavia düşüncem var. Ondan sonra James Trafford düşüncem var. James Trafford'u. Aa, 8 milyon değeri varmış. Tamam tamam tamam. Hemen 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 yapıştır. Hemen yapıştır. 8 milyon değeri varsa ben bunu 9'a bitiririm. 9 milyonu ver artık lütfen ya. 10 milyon. Tam 9.5'a kabul ya. 9.5. 9.400. Hadi 9.400. 9.400 kabul. 9.400'ü kabul ettiler. James Trafford'u alalım ya. Alalım ya. Genç kaleci gelişir ya. Önemli diyeceğim, seni oynatacağım çünkü. Ama işte sen kaç yıl geliştin? Senin gelin kaç acaba? Sen ilk yıl ne kadar geliştin acaba? Serbest kalma kabul. Maaşın kendi iste. Çok güzel. Kendi istedi. Gol yönetmeyen maç 15. Geç onu. 12.000 istedi ve kabul ediyoruz. James Trafford'da Oxford United'da çok önemli bir transfer yaptığımızı düşünüyorum ben şahsen. Kaleciyi. Kaleyi de çözdük 9.4 milyon euroya. Fiyat reytingine ne diyecekler acaba? A dedi. Reytingin kaç? 74. Güzel, güzel, güzel. 74 güzel. 74 güzel. Beklediğimden iyi çıktı bence. İyiydi. Beklediğimden iyiydi. Şimdi Kay var. Kay. Orta sahaya gerek var mı acaba ya? Orta sahaya gerek var mı? Şimdi ben böyle sözleşme süresi 5 yıl sözleşme imzalayan Vinicius Souza. 3 yıl. Tamam, biz onu 4 yıl yapacağız. Biz bunu ileride satarız. %20 pay fazla ama sattığımızda da çok güzel Gelir elde edeceğimizi düşünüyorum. Vinicius Souza 22 bin maaş istedi. Kabul edelim ve Vinicius Souza da bizde gene pahalı transfer 18 milyon euro. Paramızı vallahi harcadık. Ker çöplere verdik paraları. Genin kaç? 79. Mükemmel bir transfer. Yok 77 gözüküyor. Niye öyle? 77 gözüküyor. Niye öyle? Niye öyle? Niye öyle? 77 tamam, 77 kötü değil. Şimdi forvet almadık. <laughs> Aa, Ben Segir'e para kalmadı. Ben Segir'i unuttum ben. Şimdi bizim adam satmamız lazım ki Ben Segir'i alalım. Ben Segir'i alalım. Kimi satabiliriz acaba? Ya Bodin gitmiyor ki. Bodin gitse. Oğlum Bodin gitse ne olur? Şimdi Kevin Schade güzel bir transfer. Kyle Edwards'ı geldiği gibi göndersek mi acaba ya? 1.3 milyon değer, kim ne yapsın bu adamı? 5.5 değeri var bunun. 4.2, 9.5, 9 milyon Harris. Oo, biz bu adamı alamayacağız galiba ya. Alamazsak üzülürüm ama ya. Ivušić. Git lan Ivušić, git lan. Trafford'u aldık biz. Sol yedek almadık. Sol bek yedeği almadık. Sol bek yedeğini de kapatalım. Dur pardon. Vinicius Souza iyi transfer oldu. Bence Vinicius Souza iyi transfer oldu. Sol bek. Bir dakika. Serbestten bir tane sol bek bakalım. Güzel. Bonifazi mi? Facundo Bonifazi bana bir yerden tanıdık geliyor. Nathaniel Brown. Nathaniel Brown. Fena değil. Tamam şimdi şey kadar olmasın da, Gallardo kadar olmasın da nasıl olsa yedek oynatacağız biz bu adamı. Tamam o kadar 30 yaş demedik. Yok mu bir şey? Bir şey yok mu? Aa yok mu sol bek? Sol bek yok mu? Şaka mı? Layvin Kurzawa mı? Şaka mısın sen? Bu adamın ne işi var yedekler şeyde? Serbestte ne işi var? Bu adam çok iyi. Ama şimdi Kurzawa. Aha. Kevin Lewis. Tamam ben Kevin Lewis'i alacağım. Bu adamı alacağım. Çünkü Kurzawa fazla gelir bu takıma. Harbi fazla gelir zaten. Önemli oyuncular aldık. Rotasyon diyeceğim. Rotasyon kabul etti. Zaten 70 küsur olsa bile yeter ya. 5 yıllık sözleşme. 3 yıl dedi. Tamam biz onu 4 yıl yapacağız. Çok konuşma Kevin Lewis. Beni delirtme. Serbest kalma bedelini yoksa. Eyvah şimdi para. 10.000 euro verelim. Kaçmadı güzel. Hatta fazla bile vermiş olabiliriz. Ve sol bek yediğimizde Kevin Lewis'la kapattık. Ben Segir'e para kalmadı. Ben Segir'e para kalmadı. Ben Segir'i nasıl çekeceğiz? 67 mi? Ne? Keşke Kurzawa'yı alsaymışız. Of ya. Neyse geliştireceğiz, yapacak bir şey yok. Ben 70 küsur diye düşündüm. 67 çıktı adam. Kevin Lewis. Geliş. Geliş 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 geliş.
Geliş. Yapacak bir şey yok. Seni aldık. Hatta bir şey alsaydık daha güzel olurdu ama Kurzawa'yı alsaydık daha güzel olurdu ama Kurzawa da çok pahalı. Şimdi ben Ben Segir'e bir bakacağım ya. Şöyle Ben Segir. Elise Ben Segir. 12 milyon değeri var ya. 10 ay içinde sözleşmesi bitiyor. Nasıl deneyeceğiz? Nasıl alacağız ki biz bu adamı? Oyuncu değişimi desek. Bek desek. Bek olmaz. Santrafor desek. Olmaz. Kaleci desek. Santrafor mu? Branco olmaz ya. Branco'yu vermeyeceğim. Osman Bukhari'yi mi versek acaba ya? Of. Orta saha kim verilir? Orta saha, orta sahalarımız dur. Veremem orta sahaları. Kaleci de yok zaten. Eyvah ya. Eyvah ya. Eyvah ya. Eliz Ben Segir çok iyi olur da sözleşmesi de bitiyor. Ama kime vereceğiz abi? Orta saha. Anwar artı 4 milyon versek kovacaklar ya. Bukhari artı 5 milyon. Yok baba olmaz ya. Olmaz, veremem. Elis Ben Segir'i alamayacağız. Ya artık şeyden bakacağız ya. Bir dakika. Ben Segir aslında alsak çok güzel olacak da Ben Segir alamayacağız ya. Santrafor'a biraz daha böyle göz gezdireceğiz. Bir dakika. Santrafor. Serbestten bir tane bulmamız lazım ya. Ha, var var bir şeyler. Yok, nasıl yok ya? Var olması lazım ya. Böyle manyak bir forvetin düşmüş olması lazım ya. Nasıl yok ya? Orta saha düşüyor, defans düşüyor. Bunlar niye düşmüyor? Forvet düşmeli ya. Böyle manyak bir forvet düşmeli artık. Ya yok, gözükmüyor. Oo, şunlara bak. Bunlar kim ya? Köpke möpke. Kanva, Kalu, Juric. Jesus Jimenez. Jesus Jimenez. Jesus Jimenez. Gerek yok. Jesus Jimenez'e gerek yok. Gustavo. Gustavo sen kimsin ya? 30 yaşındasın, gerek. Freddy Gulbrandsen var, o da gerek yok. Yok babacım, para yok. Para kalmadı. Parayı yedik. Erik Exposito var. Gerek yok. Bu kim lan? Karim El Berkaui. 29 yaşındaymış, vazgeçtim. Diego Duarte. Neyse seni alacağız. Tamam mı? Duarte'yi alacağım. O artık karman çorman oynayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Diego Duarte 4 yıllık sözleşme. Gelişirsin belki Duarte ya. Ben serbest kalma nedeni yoksa.
Tamam hadi 2950 kabul etti. Hiç uğraşamam seninle şimdi. Şöyle 5000 euro ver ya. 5000 fazla bile aslında ama kabul etti. 65-66 falan mı herhalde ya. Neyse kötü değil ama yani kötü ama kötünün iyisi diye düşünün. Branco'yu artık mecbur oynatacağız. 66'ymış ha. Ondan da kötü. Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah ya. Ne yaptık biz ya? Yok ki yok yok böyle manyak bir forvet yok. Abi teker teker forvet mi aratacağız? Öf. Tamam. Tamam ya. Şu transferlerimizi bir kadroya yerleştirelim ya. O kadar almışız diye yerleştirelim ya. Şade. Şade çok iyi oldu ya. Şade çok çok iyi oldu bence. Kimi çıkaracağız? Rubber'ı çıkarsak buradan. Kevin Şade. Şöyle yapsak. Anwar'ın yerine Folorunsho. Abi forvet alsak Branco'yu şeye çekeceğim. Folorunsho ile oynayacağız. Yapacak bir şey yok. James Trafford'u da alalım. İyi bir transfer yaptık bence. Kötü değil. Deneyeceğiz artık. Tamam, yeni transferlerimizi yerleştirdik artık. Bu bölümlük bizden bu kadar olsun artık. Yani güzel bir bölüm geride kaldı. Güzel paralar harcadık bence. Değdi de bence. Artık nasıl olup olmayacaklarını, yani iyi olup olmadıklarını artık maçlarda göreceğiz. Bu arada biz bir dahaki bölümde hangi maçla başlayacağız? Takvime de bir bakalım da. Stoke City maçıyla başlayacağız. Sonra kupamız geliyor. O Carabao Cup'ta West Brom maçıyla başlıyoruz. Sonra Birmingham, Coventry, Bristol, Cardiff diye gidiyor. Sonra Eylül ayı ile transferlerimiz zaten kapanıyor ve böyle devam ediyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bizim için çok önemli bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.